Bugün ele alacağımız konu, evet basit değil ama belki de herkesin anlaması gereken bir entelektüel devrimi inceliyor. Bir düşünürün bildiği her şeyi bir anda sorgulayıp, aklın yerine kalbi, felsefenin yerine hikmeti koyma kararını masaya yatıracağız. Adeta bir entelektüel olay yeri incelemesi gibi.
Kesinlikle öyle. Elimizdeki kaynaklar, özellikle de Faslı filozof Ta Abdurrahman'ın analizleri, bizi Said Nursi'nin zihin dünyasındaki o köklü dönüşümün tam merkezine götürüyor. Konumuz, insan aklıyla üretilen felsefeyle ilahi kaynaklı hikmet arasındaki o gerilimli ilişkiyi nasıl baştan tanımladığı. Bu şey değil, sadece bir biyografi değil, bir zihniyetin otopsisi adeta.
Ve bu otopsi, aklın sınırları, bilginin asıl kaynağının ne olduğu ve modern dünyada inancın nasıl bir rol oynaması gerektiği gibi devasa soruları anlamak için bize bir anahtar sunuyor. Bu derinlemesine incelemede, Taha Abdurrahman'ın bıraktığı ipuçlarını takip ederek, Said Nursi'nin felsefeyi neden tehlikeli bir yol olarak gördüğünü, hikmeti neden mutlak bir sığınak olarak yücelttiğini ve bu zihinsel devrimin bizim için ne anlama geldiğini çözümleyeceğiz. O zaman bu entelektüel dönüşümü anlamak için işe en başından, yani zaman tünelinden başlayalım. Kaynaklar, Nursi'nin zihinsel yolculuğunu iki keskin döneme ayırıyor. Bu dönemler neler ve aralarındaki fark, yani ne kadar derin?
Kaynaklar bu ayrımı çok net bir isimle yapıyor. Eski Said ve Yeni Said. Eski Said dönemi, Nursi'nin felsefi ve akli ilimlerle hani son derece barışık olduğu, onlarla iç içe yaşadığı bir dönem. O zamanlar Farabi, İbn Sina gibi büyük İslam filozoflarının geleneğini takip ediyordu. Felsefe ile hikmet arasında bir çatışma görmüyordu, hatta aralarında bir uyum olduğunu düşünüyordu.
Ne tür bir uyum bu? Yani onları nasıl konumlandırıyordu zihninde?
İki ihtimal üzerinde duruyordu. Ya bu ikisi tamamen birbiriyle kaynaşmış, adeta tek bir vücut olmuş, öz kardeşlerdi. Kaynaklarda bunun için tedahül terimi kullanılıyor. Ya da en azından birbirine saygılı iki iyi dost gibiydiler. Aralarında bir tesahup, yani yoldaşlık ilişkisi vardı ve yan yana barış içinde yürüyebilirlerdi.
Anladım. Biri tam bir kaynaşma, diğerinde ise dostane bir birliktelik vizyonu var. Felsefe ve hikmet ya tek bir nehirde akıyor ya da aynı denize dökülen iki komşu nehir gibi. Peki bu huzurlu manzarayı ne bozdu? Bu uyum fikrini paramparça eden kırılma anı neydi? Bir insan neden bir gün uyanıp en temel varsayımlarını çöpe atar ki?
Kırılma anı, zihnindeki teorinin tarihin acı pratiğiyle çarpışmasıydı.
Kaynaklara göre Nursi, özellikle batıda gelişen modern felsefenin sadece bir düşünce akımı olmadığını fark etti. Dine karşı yıkıcı bir devrim gerçekleştirdiğini gördü. O teorik uyum, gerçek dünyadaki sonuçlarına bakınca bir anda anlamsızlaştı.
Kendi ifadesi var mı bu konuda?
Var ve çok çarpıcı. Diyor ki, felsefi meseleler ruhumu o kadar çok kirletti ki.
Neredeyse manen boğulmak üzere olduğunu hissettiği bir anda Kur'an'daki hikmeti kutsiyenin, yani kutsal bilgeliğin imdadına yetiştiğini söylüyor. Bir can simidi gibi. Bu bir aydınlanmadan çok bir kurtarılma anı gibi. Ve sanırım bu an yeni Said döneminin de başlangıç düdüğü oluyor.
Tam olarak öyle, bu felsefi kimlik ceketini çıkarıp hikmet elbisesini giydiği an. Artık felsefe ile hikmet arasında bir birleşim, bir dostluk değil, keskin net bir ayrım olduğunu savunmaya başlıyor. Kaynaklar bu dönüşümü Nursi'nin kendi kişisel Kopernik devrimi olarak adlandırıyor.
Kopernik devrimi.
Evet, nasıl ki Kopernik evrenin merkezini dünyadan alıp güneşe verdi, Nursi de bilgi ve hakikat arayışının merkezini insan aklından söküp ilahi hikmete yani vahye teslim etti. Bu sadece bir fikir değişikliği değil, bütün bir evren modelinin değişmesi demek.
Peki bu Kopernik devrimi sonrası ortaya çıkan yeni Said, felsefeye karşı tam olarak hangi suçlamaları yöneltiyor? Yani kaynakların altını çizdiği temel eleştiriler, temel iddialar neler?
Taha Abdurrahman'ın analizi Nursi'nin eleştirilerini üç ana başlıkta topluyor ve bunlardan altı temel iddia çıkarıyor. İlk iddia, felsefenin mantıksal zayıflığı.
Mantıksal zayıflık mı? Felsefe aklın kalesi değil midir?
İşte tam da bu varsayımı sorguluyor. Felsefe her şeyi akla dayandırma iddiasında ama o aklın kendisinin de sağlam bir zemine, bir temele ihtiyacı var. Nursi, kaynağa göre o aklın akıl olması gerektiğini söylüyor. Yani vahiyden bağımsız insan aklının bu temeli sağlamayacağını savunuyor. Felsefi akıl yürütmeyi her an kopabilecek sürekli vehim, yani kuruntu ve şüphe tehdidi altındaki zayıf bir zincire benzetiyor.
Yani aklını kullan diyor ama hangi aklı diye soruyor. Bu ilginç bir nokta. İkinci eleştiri ise daha çok karakterle ilgili sanırım.
Evet, ikinci iddia ahlaki kibir, aklı vahyin üzerine bir otorite olarak koyma çabası, insanda kaçınılmaz olarak bir firavunlaşma, bir kibir hastalığı doğurur diyor. İnsan kendi sınırlı ve küçük aklını sınırsız ve mutlak olanı yargılamak için bir ölçü aleti yapmaya kalkışıyor.
Bu kibir de bizi doğrudan üçüncü iddiaya götürüyor anladığım kadarıyla. Yaratıcıyı göz ardı etme.
Kesinlikle. Felsefe varlıklara manayı ismiyle bakar, Yani her şeye sanki kendi başına bir anlamı varmış gibi, bağımsız birer varlıkmış gibi yaklaşır.
Bunu biraz somutlaştıralım. Yani bir ağaca baktığında sadece odun, yaprak ve kök görüyor.
Aynen öyle.
O ağacı oraya yerleştiren sanatçıyı veya o ağacın ait olduğu büyük ormanı göz ardı ediyor gibi mi?
Tam olarak bu harika bir benzetme. Sebebe takılıp kalıyor ve asıl yaratıcıyı yani müsebbibi unutuyor. Nursi'nin bu konudaki dili çok net ve sert, buna açıkça sebeplere tapınmak diyor.
Daha da tehlikeli bir şeye kapı aralıyor anlaşılan.
Evet, zincirin son ve en tehlikeli halkası, nefse tapınma. Varlıklara bu şekilde isimsel bir bakışla yaklaşan filozof, eninde sonunda dönüp kendisine de aynı gözle bakar. Kendini de bağımsız, kendi kendine yeterli bir varlık olarak görür. Ve bu da en korkunç sonuca, kendi nefsine, kendi egosuna tapınmaya götürür. İnsan evrenin merkezine yaratıcıyı değil, kendini koyar.
Anladım. Yani ilk dört eleştiri birbiriyle bağlantılı bir uyarı zinciri gibi. Peki ya son ikisi? Onlar sanırım bir karşılaştırma yapıyor.
Kesinlikle. Son iki iddia, hikmetin üstünlüğünü ortaya koymak için felsefeyle bir kıyaslama yapıyor. Beşinci iddia, hikmetin başlangıcının üstünlüğü. Felsefe de hayret ile, yani şaşırmayla başlar. Ama bu sadece garip, sıra dışı şeylere yönelik sığ bir hayrettir. Hikmet ise tam tersine her gün gördüğümüz ve alıştığımız için artık fark etmediğimiz şeylerin üzerindeki alışkanlık perdesini yırtar. En sıradan şeylerdeki, mesela bir kuşun kanadındaki ilahi mucizeyi gösterir. Bu çok daha derin bir hayranlık uyandırır.
Biri sansasyon arıyor, diğeri ise gündelik olanın içindeki kutsallığı buluyor. Peki ya yöntemleri? Sadece başlangıçları mı farklı?
Altıncı ve son iddia tam da bunu cevaplıyor. Hikmetin yönteminin üstünlüğü. Felsefe soyut delillere, soğuk mantıksal çıkarımlara dayanır. Sadece entelektüel bir azınlığa hitap eder. Hikmet ise temsili kıyas, yani analoji, benzetme, hikaye anlatımı yöntemini kullanır. Bu yöntem sadece akla değil, aynı anda kalbe, hayal gücüne ve vicdana da seslenir. Bu yüzden de soyut aklın tek başına ulaşamadığı en derin ilahi hakikatleri bir çocuk için bile anlaşılır kılma gücüne sahiptir.
Bu tartışmada dilin ve kavramların nasıl çerçevelendiği kilit bir rol oynuyor gibi.
Kaynaklar felsefeyi savunanların anlatısıyla Nursi'nin eleştirel anlatısını nasıl karşılaştırıyor? Yani neler vurgulanıyor ve daha önemlisi nelerin üstü örtülüyor?
Çok doğru bir nokta. Vurgulanan şey, felsefenin bir aydınlanma, bir ilerleme aracı olarak sunulması. Nursi'nin eski Said döneminde kendisinin bile felsefeyi madeni tekamül ve medarı tenevvür, yani gelişim madeni ve aydınlanma vesilesi olarak gördüğünü itiraf etmesi bu çerçevenin ne kadar güçlü olduğunu gösteriyor.
Peki göz ardı edilen ne? O parlak resmin arkasında ne saklanıyor?
Göz ardı edilen, adeta saklanan gerçek ise bu sözde aydınlanmanın manevi bedeli. Nursi'nin eleştirisi tam olarak bu parlak görüntünün arkasına odaklanıyor ve orada zulümat-ı ruhiye yani ruhani karanlıklar, kibir ve en sonunda nefse tapınma gibi korkunç ahlaki çürümelerin yattığını iddia ediyor.
Peki kullanılan semboller, kaynakta bu konuda zihne kazınan çok çarpıcı benzetmeler var.
Evet, adeta gözünüzün önünde canlanan iki karanlık sahne var. Birinci sahnede felsefe ile hikmetin iç içe geçebileceğini düşünen filozofu görüyoruz. Bu kişi yerin altında zifiri karanlık bir tünele girmiş birine benzetiliyor.
Korkutucu bir başlangıç.
Kesinlikle. Yerdeki ayak izleri Eflatun'a, Aristo'ya ait, duyduğu fısıltılar İbn Sina'nın, Farabi'nin sesleri. Ama bu görkemli yolcuların hiçbiri tünelin sonuna yani ışığa varamadan yolda boğuluyorlar.
Bir dakika, bu metaforlar inanılmaz derecede karanlık. Yani sadece bu yol yanlıştır demiyor, bu yolun sonu boğulmak veya parçalanmaktır diyor. Bu entelektüel bir eleştiriden çok daha fazlası, bu resmen bir tehlike alarmı.
Aynen öyle. İkinci sahne ise belki daha da trajik. Felsefeyle hikmetin dostça yan yana yürüyebileceğini savunan filozofu tasvir ediyor bu sefer. Bu kişi geniş bir çölde tek başına yolculuk eden birine benzetiliyor. Gökyüzü yani vahyin rehberliği ve güneş yani hakikatin ışığı tam tepesinde. Ama onlara sırt dönüyor. Kendi aklının pusulasına güvenerek ilerliyor.
Sonunda ne oluyor peki?
Kaynak onun denizin öfkesi ve fırtınalar arasında parçalanmış bir cesede dönüştüğünü söylüyor. Bu da vahyi bildiği halde ona sırt dönüp kendi aklına güvenmenin daha büyük bir isyan ve daha feci bir son olduğunu ima ediyor.
Bu noktada bir de medya dili analizi yapalım. Felsefe ve hikmet kelimelerinin ta en başta nasıl tanımlandığı bütün tartışmanın sonucunu etkiliyor gibi.
Kaynağın yazarı Taha Abdurrahman analizine tam da bu hamleyle başlıyor. Çok bilinçli bir çerçeveleme yapıyor. Felsefe terimini en başından beşeri felsefe yani insan aklının ürünü olanla sınırlıyor. Hikmet terimini ise sadece ilahi hikmet yani vahiy kaynaklı olan için kullanıyor. Hatta filozoflara hakim yani bilge demeyeceğiz diye bir sınır çiziyor.
Bu oyuna başlarken kuralları belirlemek gibi. Felsefeyi insan ürünü, dolayısıyla sınırlı, kusurlu, potansiyel olarak tehlikeli olarak çerçevelerken, hikmeti ilahi, dolayısıyla mükemmel, mutlak ve güvenilir olarak konumlandırıyor. Bu çerçevelemeden kim fayda sağlıyor? Elbette en başından itibaren hikmetin üstünlüğünü kanıtlamaya çalışan argüman.
Bu konuyla ilgili özellikle günümüzde çok yaygın bir kanı var. Bir mit diyebiliriz buna.
Evet, mit şu. Felsefe, din ve hikmet pekala uyumlu bir şekilde birleşebilir. Biri aklı besler, diğeri kalbi besler. Aralarında bir çatışma olmak zorunda değildir. Hatta modern dünyada felsefe, dini hakikatleri rasyonel bir dille savunmak için güçlü bir müttesik, bir araç olabilir.
Kulağa çok makul, çok uzlaşmacı geliyor. Peki kaynakların analizine göre gerçeklik ne?
Gerçeklik, en azından Said Nursi'nin vardığı sonuca göre çok daha sert. Ona göre bu uyum pratikte imkansızdır. Çünkü felsefenin doğası, genetiği insanı kaçınılmaz olarak kibre ve yaratıcıyı unutmaya yöneltir. Ona göre felsefe, hikmete ancak bir hizmetçi olabilir, asla eşit bir ortak veya dost olamaz. En ideal durumdaysa hikmet tam olarak anlaşıldığında felsefeye hiç gerek kalmaz ve hikmet felsefenin tamamen yerini almalıdır. Arada bir uyum arayışıysa o karanlık metaforlarda gördüğümüz gibi ya sapkınlığa ya da ilahi gazaba yol açar. Kaynağın çizdiği tablo bu kadar net.
Bu uyum imkansızdır tezi, Farabi ve İbn Sina gibi İslam felsefesinin dev isimlerini tamamen bir kenara itmek anlamına gelmiyor mu? Nursi'nin bu yaklaşımı, İslam düşünce geleneği içinde radikal bir kopuş olarak görülebilir mi?
Bu çok yerinde bir soru. Evet, bu kesinlikle geleneksel İslam filozoflarının o sentezci yaklaşımından radikal bir kopuş. Onlar Yunan felsefesiyle İslam inancını uzlaştırmaya çalışırken, Nursi özellikle modern felsefenin yıkıcı sonuçlarını gördükten sonra bu projenin iflas ettiğine karar veriyor. Bu yüzden o isimlere saygı duymakla birlikte onların yolunun artık yürünebilir bir yol olmadığını düşünüyor.
Peki tüm bu entelektüel mücadelenin, bu Kopernik devriminin bugünkü dünyamız için pratik anlamı ne? Bu ayrımın ahlaki ve toplumsal hayattaki yansımaları neler olabilir?
Taha Abdurrahman'a göre bu asla sadece teorik fildişi kulede yapılan bir tartışma değil. Ahlaki sonucu çok açık. Felsefenin, yani vahiyden bağımsız insan aklının merkeze alındığı bir dünya görüşü, bireyi kendine ve sebeplere tapan, manen doyumsuz, sürekli bir boşluk hisseden bir varlığa dönüştürür.
Hikmetin merkeze alındığı bir dünya görüşü ise yaratıcısını tanıyan, varoluş amacını anlayan, hidayet bulmuş bir insan modeli vaat eder. Biri boşluk, diğeri tatmin sunar.
Bu bireysel düzeyde. Peki ya toplum? Bütün bir toplum aklı vahyin önüne koyarsa ne olur?
Kaynak, bu konuda Nursi'nin çok iddialı bir tarihsel tezine atıf yapıyor. Özetle diyor ki, tarihe bakın, ne zaman felsefe silsilesi yani düşünürler zinciri, diyanet silsilesine yani peygamberler zincirine itaat ederek hizmet etmişse, insanlık alemi parlak bir saadet dönemi yaşamıştır.
Ve ne zaman ayrı gitmişlerse?
Ne zaman ki bu ikisi ayrı yollara gitmiş, o zaman da bütün hayır ve nur dinin etrafında toplanmış, bütün şerler ve sapkınlıklar da felsefenin etrafında kümelenmiştir.
Çok keskin bir iddia, yani toplumsal huzurun ve ilerlemenin tek şartı aklın vahye tabi olmasıdır diyor. Dilin gerçeğin yerine aldığı bir toplumda ne olur? Nursi'nin analizi, böyle bir toplumun en temel ahlaki ve manevi dayanaklarını, yani harcını kaybedip çökeceğini ima ediyor.
Aynen öyle. İddia bu.
Peki, kaynaklar bu tespiti yaptıktan sonra ne yapılabilir sorusuna bir cevap, bir çıkış yolu sunuyor mu? Yoksa felsefeyi tamamen yakıp atmak mı gerekiyor?
Hayır, tamamen reddetmiyor. Bu önemli bir nüans. Nursi kapıyı tamamen kapatmıyor ve bir faydalı felsefe kategorisi açıyor. Eğer bir felsefe üç şarta uyuyorsa zararlı değildir. Birincisi, insanların sosyal hayatına, toplumsal düzenine hizmet ediyorsa.
Tamam.
İkincisi, güzel ahlakı ve erdemleri teşvik ediyorsa. Ve üçüncüsü, sanayinin ve teknolojinin ilerlemesine, yani insanlığın maddi refahına zemin hazırlıyorsa, bu felsefe Kur'an hikmetine hizmetkar olabilir.
Anladım. Yani ne yapılabilir sorusunun cevabı, bilgiyi ve aklı ilahi hikmetin çizdiği daha üst bir ahlaki ve manevi amaç doğrultusunda kullanmaktır. Felsefe patron değil, hizmetçi olmalıdır.
Aynen öyle.
Bu da bizi yine o kilit soruya getiriyor. Peki, aklın ve vahyin bu hiyerarşik ilişkisi, yani aklın hizmetkar olması, modern özgürlüğüne düşkün birey için ne ifade ediyor? Bu bir esaret mi yoksa bir kurtuluş mu? İşte bu, üzerine saatlerce düşünülecek bir soru. Bugün Taha Abdurrahman'ın analizleri ışığında Said Nursi'nin zihin dünyasının derinliklerine daldık ve onun felsefeden hikmete olan devrim niteliğindeki entelektüel yolculuğunu inceledik.
Eski Said'in felsefeyle barışık uzlaşmacı tavrından, yeni Said'in felsefeyi ya hikmete hizmetkar kılan ya da tamamen onunla yer değiştiren radikal ayrımına tanıklık ettik.
Ve gördük ki bu sadece bir alimin kişisel hayat hikayesi değil. Bu aklın rolü, bilginin nihai kaynağı ve insanın o bitmeyen anlam arayışında hangi pusulaya güveneceği üzerine zamansız bir sorgulama. Nursi'nin Kopernik devrimi kaynakta da belirtildiği gibi aslında aklı evrenin merkezine koyan Kant'ın devrimine karşı yazılmış bir cevap, bir meydan okuma niteliğinde.
Ve sizi bu derin yolculuğun sonunda son bir düşünceyle baş başa bırakalım. Said Nursi, faydalı felsefeyi Kur'an'ın hikmetine hizmet eden olarak tanımlıyor. Peki, günümüz dünyasında teknoloji, bilim, yapay zeka ve sanat gibi alanlarda durmaksızın üretilen devasa bilginin daha üstün bir ahlaki veya manevi hikmete hizmet edip etmediğini nasıl ölçebiliriz? Bir buluşun, bir teorinin veya bir sanat eserinin faydalı mı yoksa zararlı mı olduğuna karar verme ölçütümüz ne olmalı?